Gel hadi kanka. Geldim. Ya bu arada bir şey soracağım. O elindeki şey ne? Kolye ne? Ha, bunu şey için getirdim. Bu birkaç günlüğüne sende durabilir mi? Ben alacağım. Hı, durabilir. Pati, annenle konuştum. Senin yanına gelmeni istiyor. Benim gitmem lazım. Ödevlerim vardı. Annem onun için çağırıyordur. Sonra görüşürüz. Görüşürüz. Ne zaman alırsın? Bir hafta sonra falan. Bir hafta sonra falan. Ay, kolye bana kaldı. Yes, yes, yes. Neyse şuraya koyayım da uyuyayım. Saat çok geç oldu. En iyisi onunla yatayım. En iyisi kolyeyi takayım. Kolye yok. Ay dur, boynumda olmalı. Ben onu dün takarak uyumuştum ya. Aa, nerede bu kolye ya? Hayır, nerede olabilir ki? Ay, yatağım da ne kadar kötü. Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? <sighs> Of. O da kim öyle? <laughs> Pati. Ya kanka. Evet. Kolyeyi almam gerekti de acaba kolye nerede? <laughs> Pati'cim sen koridora geç. Yok burada alayım, hemen çıkacağım gideceğim zaten. İşim çıktı da. <laughs> Şey, burada kaldı da getireceğim ben. Hadi senin acelen varmış. Sen çık, ben hemen gelirim. Peki.
Ay nerede bu kolye ya? En iyisi şunu söyleyeyim. Annem bazanın altına koydu hiç kaybolmasın diye. Bir tek bazayı annem açabiliyor. Annem markete gitti. Bir daha çok uzun zaman sonra döner. Veya işe gitti diyeyim. Sonra da diyeyim ki bazada kilitli, harika. Elleri de ne kadar büyük. Kanka ya sana şunu söyleyeceğim. Kolye nerede? Kolye bazanın altında, biz restoranta gidelim. Çünkü restorana gidelim. Annem açabiliyor bazayı. Ben açarım. Yok kilidi var, kilit de annem de işe gitti. Annem de bir daha gelemez. Beni bekle burada. Bir lavaboya gidiyorum. Ay inşallah yer ya. Kanka. Yalan söylemek o kadar kolay mıymış? İkide bir senin doğru söyleyip yalan söylediğini anlayamıyordum. Ben de bu testi yaptım ve yalan söylüyormuşsun. Gerçeği söyleseydin çok sevinecektim. Kolye sende, sen bana yalan söyledin. Hayır, bu senin doğruyu söyleyip söyleyememen için bir testti. <sighs> Ve inan, yalan söylüyormuşsun. Tamam pekala, çoğu yalanım. Çoğu mu? Sadece bu zannediyordum ben. Tamam ama arkadaşlığımız bitmeyecek değil mi? Tabii ki de bitmeyecek. Ama siz doğruyu söyleyin. Yalanlardan kaçının. Benim gibi yanlış yapmayın. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın. Maske, mesafe.